Herkese merhaba. Yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifte Meksika mutfağından atıştırmalık diyebileceğimiz e, chimichanga yapacağım. Dilerseniz hemen malzemelerimizi tanıyalım. Ardından tarife geçelim. Chimichanga tarifi için elimdeki malzemeler: bir adet tavuk göğsü, yüz gram kendini pek renginden belli etmese de cheddar, dört adet tortilla, toz soğan, toz sarımsak, kimyon ve kızartmak için sıvı yağım var. Öncelikle tavuğu haşlayarak başlayacağım. Şöyle bir buçuk bardak kadar suyu ekledim bir sos tenceresine. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar kimyon attım. Yarım tatlı kaşığı sarımsak tozu, yarım tatlı kaşığı soğan tozu, silme, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Bu baharatları suyun içerisinde dağılıncaya kadar karıştırıyorum. Baharatlı suyu ocağın küçük gözünü aldım, altını açtım ve tavuk göğsünü suya bırakıyorum. Yaklaşık bir saat haşlayacağım. Ardından küçük tiftikler halinde didikleyeceğim. Tavuk bir saattir haşlanıyordu. Şöyle haşlama suyu iyice çekişti. Bu sudan şöyle üç dört kaşık ayıracağım. Haşlama suyundan dört kaşık ayırdım. Tavuğu da bir tabağa aldım. Bir on dakika falan bekleteceğim. Hafif soğusun. Ondan sonra didikleyeceğim. Tavuğu hafif soğuttum. Artık didikleyebilirim. Tavuğu didikleme işlemini tamamladım. Şöyle karıştıracağım, büyük bir kaba alıyorum. Ardından cheddar peynirini ekliyorum. Ayırmış olduğum tavuk suyundan dört kaşık ekliyorum. Biraz acı sos, bir yemek kaşığı kadar tuz, karabiber ve kuru kekik ekliyorum. Bir yandan ocağın altını açtım. Sıvı yağım var. Bu iç harcımdaki malzemeleri karıştırıyorum. Şöyle bir parça tortillanın ortasına iç malzemeden alıyorum. Yeteri kadar aldım. İki yandan önce katlıyorum. Ardından buradan katlıyorum ve sarıyorum. Sıkı bir şekilde sarıyorum. Şöyle hiçbir yerinden iç harcın akmaması şeklinde sıkıca sarıyorum. Bu şekilde chimichangalar hazır.
Ben iç malzemesini dolu dolu kullandım. Ee, bu yüzden üç tane chimichanga çıktı. Şimdi yağım kızdı. Dikkatli bir şekilde bunları yağda kızartacağım. Şöyle çok fazla yanmalarına müsaade etmeden iki taraflı kızartıyoruz. Kızaran chimichangaları şöyle yağlı kağıt serdiğim bir tabağa alıyorum fazla yağının süzülmesi için. Şöyle chimichangalar kızardı. Servise hazır. Bunun yanına ekşi krema servis edebilirsiniz. Yine guacamole sos servis edebilirsiniz. Ben, e, elimdeki malzemeyle limon ve yoğurdu hafif çırptım. Şöyle üzerine birazcık gezdireceğim. Bu şekilde servis edeceğim. Sunuma geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.